Sayın Bakanım, siyasi partilerimizin genel başkanları, genel başkan yardımcıları, değerli Anayasa Mahkemesi üyemiz, grup başkanı, üniversitelerimizin değerli rektörleri, ESAM Genel Başkanı Recai abimiz, değerli akademisyenler, değerli arkadaşlar, hepinizi hürmetle selamlıyorum. Toplantımızın hayırlı olmasını, hayırlı neticeler vermesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Bu toplantıların birincisine ben ESAM İstanbul Şube Başkanı olarak katılmıştım. Bu dördüncüsü daha geniş kapsamlı, uluslararası boyutta ve rahmetli Erbakan hocamızın hem öğrenci olarak okuduğu hem de akademisyen olarak görev yaptığı İstanbul Teknik Üniversitesi ile Ankara'da bu toplantıya mekan veren, zemin hazırlayan, zemin teşkil eden Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi'nin ESAM'la ortaklığında yapılan bir toplantı. Ben hem iki üniversitemizin rektörünü hem de ESAM'ı bu toplantı için tebrik ediyorum. ESAM, Erbakan hocamızın Türkiye'de ilk kurduğu think tank kuruluşudur. 1969'da. Kuruculardan Bahri Zengin abimiz rahmetli oldu. Cenab-ı Hak gani gani rahmet eylesin. Kurucular arasında Temel Karamollaoğlu, Ertan Yülek, İsmet Conkar burada. Diğer isimlerden İmdat Akmermer, Kemal Varol, Ahmet Baykurt, onlar da hayatta. Allah sağlık, afiyet, selamet versin hepsine. Tabi burada başta Erbakan hocamız olmak üzere bütün yol arkadaşlarına, yakın zamanda yine rahmeti Rahman'a uğurladığımız Oğuzhan Asiltürk abimize, bütün yol ve dava arkadaşlarına da vefat edenlere Cenab-ı Hak'tan rahmet diliyorum. Hayatta olanlara da sağlık, afiyet diliyorum. Değerli arkadaşlar, ben tabii birçok konu konuşuldu, vakit de dar. Birkaç hususa sadece kendi perspektifim itibarıyla değinmek istiyorum. Tabii her davanın, her zaman ve şartlar altında liderliğini yapacak insanları Cenab-ı Hak gönderiyor. Ve o liderlikler o dönemin şartlarına uygun vasıfları, kapasiteleri içerecek şekilde gelişiyor. Erbakan hocamız da Türkiye'de uzun yıllardır devam eden büyük bir gerileme, sadece askeri anlamda değil, devlet yönetimi, ekonomik anlamda, teknolojik anlamda 150 yıldan fazla uzun süren bir büyük gerilemenin ama esas ona da zemin hazırlayan, ona da zemin teşkil eden bir özgüven kaybının mevcut olduğu bir dönemde bu büyük davanın liderliğine başladı. Ve bu liderliği yürütecek bütün muktesebata maddi manevi anlamda sahipti ve bunun tezahürlerini bu süreç içerisinde herkese, hepimize gösterdi. Şimdi geri dönüp baktığımızda onun o davaya liderlik ettiği dönemde ondan başka birisi bu işi yapabilir miydi diye düşündüğümüzde hiç kimse o işi onun gibi yapamazdı. Ben burada dört noktada sadece birkaç hususa dikkat çekeceğim. Bunlardan birisi bence çok önemli olanı, belki sadece Türkiye için değil, İslam dünyası için önemli olanı, hocamızın meşruiyetçi, bütünüyle kamil manada meşruiyetçi yaklaşımıydı. Sadece hukuk sistemin içerisinde, hukuk sistemine riayetkar olma anlamında değil, hem siyaset hem sosyal anlamda bir meşruiyetçi bir yaklaşımı vardı. Neyi kastediyorum? Mesela ben kendim bir şey ifade edeyim. Refah Partisi'nin kapatılma davası sırasında ilk dava açıldıktan sonra, biz tabii daha o zaman nispeten biraz daha genç idik. Hukukçu olmam hasebiyle de bazı temaslarım neticesindeydi kendisine şöyle bir öneri iletmiştim. Meşhur Fransız avukat vardır. Siyasi davaların büyük avukatı Jacques Verger. Onun bir kitabı da vardır bu konuda. Savunma Saldırıyor diye Türkçe'ye de çevrildi. Orada hukuktaki bütün davaları iki kategoriye ayırır. Bunlardan bir tanesi uyum davalarıdır. Bunlar genel olarak yargı sistemini, mahkeme sistemini kabul eden, onun içerisinde yapılan işin sisteme uygunluğunu ifade eden savunma davaları. Yani şunu kısaca özet olarak söylüyorsunuz. Diyorsunuz ki sizin itham ettiğiniz suçu işlememiştir. Benim müvekkilim veya işte bu işi itham edilen kişi suçlu değildir kurallara göre ve sisteme göre. Buna uyum davası diyor.
Bir de kopuş davası dediği kendisinin davalar vardır. Bunlar siyasi davalar. Mesela kendisi Jacques Verger, Cezayir Bağımsızlık Hareketi'nin önemli isimlerini Fransa'da savunmuştur. Hatta militanlarını savunmuştur Fransa'da. Kopuş davası ise yapılan işin doğruluğunu savunan, eğer bu mevzuata başka şeylere de aykırıysa onlar yanlıştır, yapılan iş doğrudur diye savunan ve adeta yargı sisteminden kopuşu öngören bir dava. Siyasi davaların ancak böyle savunulabileceğini ve böyle başarılı olabileceğini iddia eder Jacques Verger. Kendisinin de örnekleri var bu konuda başarıya dair. Belki biraz daha bunlardan mülhem olarak ben Refah Partisi'nin kapatılma davasında savunma yapılmamasını, iddianameye karşı sadece bu iddianamenin esasen anayasal düzene göre böyle bir iddianamenin hazırlanmaması gerektiğini, eğer bu iddianame hazırlanmışsa bundan sonra bu savunmaya gerek yoktur diye savunmayı reddeden, savunma yapmayan değil de savunmayı reddeden bir yaklaşım önermiştim. Kendisi bunun doğru olmayacağını ifade etmiş. Bu böyle bir savunmanın, böyle bir yaklaşımın doğru olmayacağını. Tabii bize göre o gün içerisinde bu doğru ama onun bakışı, geleceğe yönelik o bütüncül bakışı, zaman ötesi bakışının haklı olduğunu ben bilahare tabii ki kabul ediyorum, söylüyorum. Yine Refah Partisi'nin kapatılma kararının açıklandığı günkü ifadeleri, bu bizim siyasi hareketimiz içerisinde sadece bir noktadan ibarettir diye yapmış olduğu açıklamanın bugün ne kadar haklı, isabetli bir açıklama olduğunu görüyoruz. Ama bunun ötesinde başka bir şeyi kastediyorum. Bütün İslam dünyasında bilhassa işte Mısır veya başka ülkelerde baktığımızda milletin değerlerini siyasete taşımayı hedefleyen hareketlerin esasen Türkiye'deki gibi bir başarıyı gösteremediğini görüyoruz. Çok ciddi çatışmalar içerisine girdiklerini, kırılmalar içerisine girdiklerini görüyoruz. Bunun sebeplerine baktığımızda iki husus görüyorum ben. Bunlardan bir tanesi, bu hareketler daha çok teorik, soyut, tırnak içinde ideolojik bir takım kanaatlerle yola çıkan hareketler. Halbuki Türkiye'deki hareket şüphesiz bir ideolojik, teorik yapıyı içermekle beraber Türkiye'nin realitelerinden, pratik hayat içerisinden gelen, doğan, bu pratik hayatın akışı içerisinde gelişen bir hareket. Burada Temel Bey de ifade etti. Aslında işte Erbakan hocamız 1956'da gümüş motoru kuruyor. Motor üretecek. Kendisine o zaman İstanbul Belediyesi'nden otobüs alımıyla ilgili, Teknik Üniversitesi'nde hoca olduğu zaman otobüs alımıyla ilgili bir konu geliyor. Bununla ilgili rapor hazırlaması isteniyor. Yurt dışından ithal edilecek otobüs. O da yurt dışından otobüs ithal edeceğimize biz kendimiz yapalım bu işi diyor ve onun projesini o rapora ekliyor, onu gönderiyor. Nitekim kendisi başlıyor. Bugün de malum bütün bu çalışmaların hepsinin özünde geldiğimiz nokta bir motor meselesidir. Bu konu 1956'da onun pratik olarak başladığı bir şeydir. O süreç eğer devam ettirilseydi bugün Türkiye'de işte 3-5 ülkeden birisi bu anlamda o büyük motorları, yani tank motoru, uçak motoru üreten ülkelerden birisi olmuştu Türkiye. Bunu iletiyor ama daha sonra kendisi pratik olarak da başlıyor. Fakat süreç içerisinde o yerli üretim, motor teşebbüsü batırılıyor. Yapılan bazı işte ithalat oyunları vesaireyle. O zaman düşünüyor ki bu iş bu şekilde, yani fabrika kurarak, motor üreterek olmuyor. Daha farklı bir perspektifte, genişlikte bu işe bakmak lazım. Nedir? İşte o da ancak bu Odalar ve Borsalar Birliği gibi işte ekonominin merkezinde yer alan bir kuruma girmekle olabilir. Oraya da tabii kendisi teknik çalışmalar yapan birisi olduğu için genel sekreter olarak giriyor. Orada çalışmaya başladığında görüyor ki bu genel sekreter olarak da bu işe vaziyet edemiyoruz. Esasen Odalar Borsalar Birliği'nin karar verici noktasında bulunmak lazım, başkan olmak lazım. Sonra TOBB başkanlığı için girdiği mücadelede seçimi kazandığı halde başka bir takım oyunlar, değerlendirmelerle neticede Odalar Birliği Başkanlığından da alınıyor. O zaman şu ortaya çıkıyor ki aslında TOBB da nihai karar verici değil, Türkiye'de hükümet mekanizması ve dolayısıyla siyaset içerisinde ancak bir karar verici olarak bir şey yapabilirsiniz. Yani motoru ancak orada yapabilirsiniz. Gümüş motoru kurarak değil. Geldiği nokta çizgi kendisinin karşılaştığı şeyler. Yoksa direkt siyasete girip de buradan bu işi yukarıdan planlayalım gibi bir hareket tarzı benimsememiş kendisi. Adım adım bunların olup olmayacağını deneyerek, gerçekleştirerek bunları tek tek bu noktaya gelmiş. O zaman Adalet Partisi içerisinde başvuruyor, kabul görmüyor. Daha sonra Bağımsızlar Hareketi'yle neticeye giriyor. İşte daha sonra Milli Nizam Partisi ve devam eden bir süreç. Burada bir hususu daha çok kısa değineceğim. Vakit az çünkü. Şu, Türkiye'de 61 anayasasıyla beraber kurulan vesayetçi bir sistem var. Bu sistemin özünde ikili iktidar yapısı var. Birisi seçimle oluşan bir iktidar, diğeri ise seçime ihtiyacı olmayan ve sürekli olarak kalan bürokratik iktidar. Asker, sivil, yargı bürokrasisinden oluşan bir iktidar. 1965'ten itibaren Türkiye'de bütün siyasi hareketlerde bu tartışma yaşanmış. Nedir? İşte siyasi parti olarak harekete geçelim, millete derdimizi anlatalım, oy alalım, iktidar olalım, Türkiye'yi yönetelim. Mesela Türkiye İşçi Partisi içerisinde yaşanmış bir tartışmadır bu. Bu görüş var ama birileri de diyor ki tamam iktidar olabilirsiniz ama Türkiye'yi yönetemezsiniz. Çünkü Türkiye'yi seçilen bu iktidar yönetmiyor. Bir arka planda bir gizli iktidar, bizim vesayet dediğimiz yapı var, iktidar yapısı var. Bu yönetiyor esas. O zaman bürokrasi içerisinde hakim olmak lazım. İşte 9 Mart'ta ihtilal yapmaya teşebbüs edenler, 1971'de çalışanlar, bu anlayışta olanlar. Türkiye'deki bu FETÖ hareketi de esasen siyaset yoluyla değil, gerçek iktidar olduğunu zannettikleri bürokratik iktidarı ele geçirmek suretiyle Türkiye'yi yönetme iddiasıyla yola çıkanlar ki bunlar da aynı 65'ten sonra yola çıkanlar. Rahmetli Erbakan hocamız işte şeffaf ve siyaset yoluyla, milletin rızası ve onayıyla, milletin oyuyla ancak Türkiye'de iktidar olunabileceğini ne inanmış. Her ne kadar teorik zemin öyle olmasa da 61 Anayasası zemini, bunu mümkün kılacak bir mücadeleyi de ilave olarak yürütmeyi tercih etmiş. Onun için milletin değerleriyle bütünleşik olarak siyaseti yapmak ve bu yola çıkmak ve bunu ülke pratiği içerisinde sahici enstrümanlarla gerçekleştirmek önemli ve Türkiye'deki hocamızın yol olarak açmış olduğu siyaset yolunun özelliği bu. Diğer ülkelerden bunu farklı kılan, benzer kırılmaları, kavgaları, çatışmaları Türkiye'nin yaşamamasına imkan veren husus bu büyük siyaset pratiğidir. Meşruiyeti esas alan, sadece hukuki anlamda değil, sosyal ve siyasi anlamda da bütünüyle meşruiyeti esas alan yol ve yolculuk. Birincisi bu. İkincisi biraz daha kısa ifade edeceğim. Onun kararlılığı ve inancıdır. Birçok burada kendisinden nakil yapıldı ve çok daha iyi bilen birlikte çalışanlar var, büyüklerimiz var. Ama kendisinin en sık tekrarladığı sözlerden birisi de iman tekeden süt çıkartır diyordu. Bir konudaki kararlılık olduğu takdirde yapılamayacak bir şey yoktur. Ya yol takip edecektir, yoksa yol açacaktır ama mutlaka o yolu yürüyecektir. Buna imkan veren kişisel kabiliyetleri var. İşte Sayın İsmail Koyuncu hocamız İTÜ ile ilgili serüvenini anlattığında kendisine o kadar güvenen ve Cenab-ı Hakk'ın bir lütfu, büyük bir zeka, bir zihin gücü, Arapça ifadesine kullanılan o kariha denilen zihin kudreti meselesi, her bir konu ne olursa olsun her şeyi rahatlıkla anlayabilecek ve onu en iyi anlatabilecek bir Allah vergisi bir zihin kapasitesine sahip birisiydi. Biz hukuki meselelerle ilgili ve muhtemelen ilk defa duyduğu konuları biz konuşurduk. Hukukçu arkadaşlar da vardı yanlarında zaman zaman. Kendisi anlatılır anlatılmaz konuyu anlar. O hukukçu arkadaşlar aralarında doçent profesörler de vardı. Onlara da konuyu kendisi izah ederdi. Eksik anlayışlarını düzelterek onların bunu yapardı. Hangi konu olursa olsun. Benim kendi şahit olduğum çok teknik, hukuki konulardı bunlar. Siyasi Partiler Kanunu ile ilgili birkaç mevzu. Tabii bu kişisel özgüvenin arkasında bu kabiliyetlerle beraber bir birikim de yatıyordu. Mesela kendisinin ilk verdiği o konferanslardan birisi muhtemelen ESAM bünyesinde olsa gerek İslam ve İlim Konferansı bastırılmış, benim çok küçük yaşlarda okuduğum bir kitap idi. Orada İslam dünyasının bu ilim konusundaki muktesebatını ve batıya olan katkılarını çok net bir şekilde anlatır ve bu özgüvenle bütün bu konulara yaklaşırdı. Bizim temel problemimiz, 150 yıldan fazlaki problemimiz aslında ekonomik eksikliklerimiz, teknolojik eksikliklerimiz falan filan değil. Esas bu özgüven eksikliğiydi. Bunu aşabilecek dirayeti hem şahsi hayatında hem de siyasi hayatta göstermiştir. Tabii bunlara ilave olarak sistem yaklaşımı çok önemli. Kendisinin ortaya koyduğu, bilhassa ekonomiyle ilgili ortaya koymuş olduğu model bence çalışılması gerekir. Belki bu ESAM toplantılarının genel başlıklardan ziyade zaman zaman bu tür teknik konulara, ekonomistlerin, iktisatçıların çalışması gereken alanlara daha genişletilerek pratiğe yönelik bir takım örnekler çıkartabilecek çalışmaların da ortaya çıkması lazım. Yeni bir ekonomik düzen meselesi o zamanlar belki biraz uzak bir realiteydi. Fakat bugün için bu bütün dünya bakımından da çok önemli bir kıymet ifade eden, bir eksikliği ortadan kaldıracak bir husus. Son olarak tabii hem zaman hem mekan bakımından bir büyük fotoğrafı daima göz önünde tutan bir yaklaşımı vardı. Yani işte 1970'lerde hareketini gerçekleştirirken ama 50 sene sonrasını gören bir yaklaşımı vardı. Mekan bakımından da bütün İslam dünyasını kuşatan ve bütün İslam dünyasının sorunlarıyla ilgili bilgi sahibi, bir kanaat sahibi ve öneride bulunabilecek bir yaklaşım içerisinde. Bütün İslam dünyasının geçmişin, geleceğin ve coğrafi anlamda da bütün İslam dünyasının sorunlarının yükünü omuzunda taşıyan bir insandı.
Allah rahmet eylesin. Kendisinin görüşlerinin çekirdek, tohum olarak ortaya attığı hususların birçoğunun geliştirilmesi ve günümüz dünyasına geliştirilerek katkı sunacak hale getirilmesi bizim bir mecburiyetimiz. Ben başta Erbakan hocamız olmak üzere bütün dava, yol arkadaşlarına Cenab-ı Hak'tan rahmet diliyorum. Onların açtığı yolun gerek Türkiye gerek İslam dünyası için yakın zamanda ben genişleyerek ve hedefe ulaştıracak bir yola dönüşeceğine inanıyorum. Bu toplantı için başta ESAM olmak üzere Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi ve İstanbul Teknik Üniversitesi teşekkür ediyorum. Böyle toplantıların daha sık yapılmasının faydalı olacağına olan inancımı tekrarlamak istiyorum. Hepinizi hürmetle selamlıyorum. Sağ olun.